Cümleten selamun aleyküm. Arkadaşlar, bugünkü dersimizin konusu kuantum tıbbı. Son söz bir, Aydın Salih, Gerçek Tıp Dersleri. Aydın Salih Hanım'ın e, verdiği konferanslardan, seminerlerden not alınarak, talebeleri tarafından not alınarak Aydın Salih Hanım'ın vefatından sonra kitap haline getirilmiş olan notlar diye biliyorum ben bunları. Kuantum tıbbı. Hastalık kendi hatalarımızdan dolayı vücutta oluşan metabolik atıkların ve toksik maddelerin değişik değişik yollarla dışarıya atılmasıdır. Bu durum son zamana kadar böyleydi. Fakat son zamanlarda rekombinant D N A ürünlerinin ortaya çıkmasıyla nano tıp kendi pozisyonunu aldı ve artık zararlar kuantum seviyesinde oluşmaya başladı. Hiçbir hastalığı tedavi edemeyen modern tıp bugün tam bir çıkmaza girdi. Bütün dünyanın yeni bir yol arayışına girmesiyle aslında en eski yol olan kuantum tıbbı ortaya çıktı. Kuantum tıbbı nedir? Kuantum nedir? En kuvvetli Allah ve onun ilk nurudur. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Cenab-ı Hakk'ın yaratılış başlangıcında kendinden nur ayırdığını söylüyor. Cenab-ı Hakk'ın nurundan pozitif, pozitifin bölünmesiyle de negatif yaratıldı. Yani Allah Celle Celaluhu on sekiz bin alemi negatifi siyah, pozitifi ise yedi renk olmak üzere iki nur ile nakşetti. Böylece mikro dünyadan makro dünyaya kadar bütün bir yaratılış meydana geldi. Cisimler moleküllerden, moleküller de maddenin en küçük parçası olan atomlardan ibarettir. Bu, bugün Türkçe'de oksijene, hidrojene ve altına madde deniliyor. Fakat diğer bütün maddelere de ayrım gözetmeksizin madde deniliyor. Başka lisanlarda olan bu ayrım Türkçe'de olmadığından biz maddeyi mikro ve makro olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Mikro maddenin en küçük parçası kuantum, makro maddenin en küçük parçası ise atomdur. Dünyada gördüğümüz ve bildiğimiz cisimler makro cisimlerdir. Atom parçalanırken elektronlar ve protonlar meydana gelir. Elektron ve protonlar her madde için aynıdır. Sadece farklı bir şekilde organize edildiklerinden değişik maddeler açığa çıkar. Elektron ve protonlar daha küçük maddelere parçalanarak kuantum seviyesine kadar iner. Böylece ölçülebilen en küçük madde parçası olan kuantum ortaya çıkar. En küçük kuantum ölçüsü atomdan çok daha ince olan güneş ışıkları ve parçalarıdır.
Nur ve cisim arası kısıtlıdır. Madde dünyasında sonsuzluk değil, ölçü vardır. Ama ben kuantumdan sonra sonsuzluğun geldiğini, orada ölçü olmadığını düşünüyorum. Aynı zamanda orada negatif, pozitif ve kutuplaşma olmadığından zaman ve mekan da yoktur. Zaman ve mekan içinde yaşayan insanın bunu tasarruf etmesi mümkün değildir. Bu durum Allah'ın nuruna yaklaşana kadar böyledir. Nura yaklaştığında ise insan çoğu şeyi anlar. Çünkü insan artık dünya dışı başka bir alemdedir. Biz zaman ve mekanda düşünüyoruz. Halbuki zamansızlık ve mekansızlıkta durum tamamen farklıdır. Orada nurun çıktığı ve döndüğü zaman aynıdır. Çünkü orada her şey devamlı vardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, kalemler kaldırıldı, sahifeler duru, kurudu. Bizim aklımızdaysa çıktı, ayrıldı, tamam, bitti diye kalıyor. Ama öyle değil. Her şey yaratıldı ve her şey devamlı vardır. Ruhlarımız, cisimlerimiz ve yaratılışı, yaratılmış olan her şey her zaman vardır. Biz neden rüyada bazı şeyler görürüz? Çünkü onlar aslında vardırlar. Olmasaydı asla göremezdik. Aslında zaman da sabittir ve yaratılıştan ölüme kadar biz zamandan geçeriz. Bu konuları anlamak biraz zordur. O yüzden buna pek karışmamak gerekir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ahir zamanda şerli kimseler kader hakkında konuşur. Bu yüzden biz sadece kuantuma kadar konuşabiliriz ama sonrasını konuşamayız. Zaten oraya aklımız yetmez ve tasavvur da edemeyiz. Ama büyüklerimiz bunu hal gözü ile görürlerdi de bir şey söylemezlerdi. Çünkü söylemek faydasız, e, faydasız hatta zararlıdır. Biz kendi tıbbımızı bile herkese anlatamayız. Çünkü insanlar farklı farklıdırlar. Özellikle son zamanlarda insanlar o kadar basi-, basitleştiler ki normal şeyler bile çoğu kişiye mucize gibi geliyor. Hasta, hastalara baktığımızda onların durumunu görmek o kadar basit ki beş yaşındaki çocuk bile bunu göre-, görebiliyor. Hastalar bunu bilmediğinden sen kalp gözüyle bakıyorsun diyorlar. Halbuki bunun kalp gözüyle hiç alakası yok. Biz normal gözle görüyoruz. Bu basit durumlar insanlar için böyle görünebilir. Çünkü basit şeyler artık çoktan unutuldu. Burada Aydın Salih sonunda şeyi anlatmaya çalışıyor.
Kendisi şimdi gerçek tıp yazarı zaten. Bu konularda o kadar uzman ki kişinin yüzüne, gözüne, el parmaklarına baktığında, dışarıdan cildine baktığında hangi hastalık var, hangi hastalıktan muzdarip olduğunu fark edip neler yiyip içtiğini de anlayabilen birisiydi. O yüzden insanların bazıları sen senin kalp gözün açık, kalp gözünle bakıyorsun, sen bunu nereden bilebiliyorsun diye yorumlarda bulunuyorlarmış. Halbuki diyor bunu, bu ilmi beş yaşındaki çocuğa da öğretsen diyor. beş yaşındaki çocuk da bunu gayet kolay bir şekilde anlayabilir diyor. Çok basittir aslında diyor. Ama işte bilmediğinizden bu, bu gibi basit şeyleri unutulmuş olduğundan, unutturulmuş olduğundan, insanlara unutturulmuş olduğundan bunları insanlar mucize, mucize zannediyor. Halbuki diyor ya beş yaşındaki bir çocuk bile bunu görebilir diyor. Tabii ki mütevazilik yapıyor orada biraz. Bunun gerçekten ilmi var. Yüzüne, gözüne, el parmaklarına, cildine bakarak bunların e, hastalıkların, tıkanıklıkların nerede olduğunu ihtimal çerçevesinde görebiliyorsunuz Allah'ın izniyle. Bunu gören hocalar var. Bunu gören böyle gerçek tıp uzmanları vardır. İnanıyorum ben. Hatta gözlerinin içine bile bakarak e, böbreklerinde bir sorun var mı, orada burada bir sorun var mı diye bunu görebiliyorlar. E, ben bir kere hatta göz doktoruna gittiğimde, o zamana kadar bilmiyordum. Göz doktoruna bile gittiğinizde orada göz doktoru ışıkla gözünüzün içine baktığında ne yapıyor acaba orada diyordum. Ama oradan beyninizin içini görebiliyor. Beyninize kadar oradan ışık tutabiliyor. Bir hata, bir rahatsızlığı var mı? Bunu görebiliyor. Ee, gözlerinizin renginden oradaki sarılık var mı, <clears throat> halkalar var mı? Bunlarla da vücuttaki tıkanıklıkları, hastalıkları tespit edebilen ilim dalı var. <clears throat> Modern tıpta bu belki yok ama gerçek tıpta gerçekten bu gibi konuları araştıran, bu gibi konularda uzmanlaşmış insanlar var. Bunları biliyorum. Hatta bunun eğitimlerini de veriyorlar. Şu an aklıma gelmiyor ama e, fitoterapi diye bir sayfamız vardı benim takip ettiğim. Orada böyle eğitimler veriliyor. Kim eğitimi veriyor bilmiyorum. Hangi uzmanlar veriyor bilmiyorum ama e, bu gibi şeylerin var olduğunu biliyorum Allah'ın izniyle. Araştırmak gerekir. Ee, arkadaşlar bu Son Söz kitabından da tekrar okuduk. Son Söz kitabının kuantum nedir? Bir dahaki bölümü rızık nedir? Şimdi burada pek kendi yorumumu katabileceğim konular yoktu. Ee, o yüzden pek kendi yorumumu katmakta da e, gerçi biraz çekiniyorum. Çünkü nur, yaratılış, ondan sonra Peygamber Efendimizin e, hadis-i şerifleri hakkında yorumlar var. Aydın Salih'in ben bu gibi konularda e, çok bilgili olduğuna inanıyorum Allah'ın izniyle. E, söyledikleri şeylerde de gerçekten doğruluk payı olduğunu inandığım için bu gibi konuları okuyorum. E, hassas konulardır. O yüzden ben kendi yorumlarımı bu konulara katmak istemem.
Araştırmak isteyenler, e, bu hadis-i şeriflerin Peygamber Efendimiz hangi maksatla söylemiş olduğunu araştırmak isteyenler varsa, bir de ahir zamanında şerli kimseler kader hakkında konuşurlar. Bu zaten doğru. E, kaderi, geleceği biz bilemeyiz. Kaderi, geleceği biz bilemeyiz. Onu Allah'tan başka hiç kimse bilemez. E, yok e, fal bakılıyormuş, yok kahve falıymış, yok öyleymiş, böyleymiş, geleceği söylüyormuş. Geleceği hiç kimse bilemez. Gelecek hakkında e, yorum yapabilirsin. E, mesela ekonomistler yapar, siyasiler yapar, e, gelecek hakkında e, iki kere iki dört eder, bunu bunu toplar, ondan sonra bunun sonucunda gelecekte böyle bir şey doğabilir, ihtimal vardır diye konuşulabilir. E, bir insan sürekli katkılı gıdalar yerse, sürekli gece vaktinde yemek yerse, e, A kan grubu olduğu halde sürekli et yerse, bunu ama sürekli her gün her gün et yerse, ben de o zaman fikir üretebilirim. Mesela derim ki A kan grubu sen o zaman yarın öbürsü gün bir karaciğer rahatsızlığı yaşarsın diye bir varsayım ortaya koyabilirim. Ama kaderi kimse bilemez. Belki Rabbim sana o imtihanı vermez. Belki başka bir yerden bir imtihan yaşarsın. Ama vücudundaki şeylerden bir imtihan yaşamazsın. Onu Allah bilir. Ama ihtimal olarak bakabiliriz bazı konulara. Ee, beslenmene dikkat etmen lazım. Yoksa kırk yaşında elli yaşında motor bozulur. Bu şekilde karaciğerin bozulur. Böbreklerin zayıflar. Böyle böyle diye yorumlar katabiliriz. Onlar bizim kendi yorumlarımızdır ve ihtimaller içerisindedir. Çünkü genelde karaciğer rahatsızlığı yaşayıp da gelen, danışan insanlara sorduğumuzda veya kan hastalıkları, akciğer, Akdeniz hastalıkları gibi sıkıntılar olduğunda ilk sorum hemen benim kendi şahsımı söyleyeyim. A kan grubu musun diye sorduğumda evet, evet deniliyor. Bu sefer de ne yapıyorsun? İşte iki kere iki dört eder. A kan grubusun. Evet, çok fazla et yiyorsun değil mi? Evet, çok fazla et yiyorum. Hiç bırakamıyorum deniliyor. Ee, soydan da birisinde var mıydı diye soruyorsun. Evet, dedemde de varmış diyorsun. Aa, soydan gelen bir sıkıntı olabilir diye. Bunları daha önce tespit ettiğimizden dolayı bunlara dikkat etmezsen sonucunda olacağı budur diyebiliriz. Ama kimse kaderi bilemez. Kimse kaderi söyleyemez. Allah korusun. Ee, bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Ee, bir dahaki konumuz inşallah rızık. Rızık hakkında olacak. Son Söz iki kitabının on beşinci sayfasını okuduk. on beş ile on altıyı. on yedinci sayfasındayız. Rızık konusu. Rızık konusundan da sonra suyun sıhhati bizim sıhhatim, sıhhatimizi de etkiler. Güzel konular. Eğer okumayı isterseniz, bu şekilde devam etmemi isterseniz, bilmiyorum hızlı mı okuyorum yoksa takılarak mı okuyorum. Dediğim gibi ben sesli okumaya pek alışık değilim. Genelde göz gezdirerek okurum. Hızlı okuma alışkanlığım var. Göz gezdirerek okuduğumdan dolayı e, sesli okumak bana yavaş geliyor. Yavaş okuyunca da biraz kekeliyorum ve e, takılabiliyorum. E, önerileriniz varsa, abi şöyle yapalım, böyle yapalım dediğiniz varsa e, Bana yorum olarak bildirin. Devamını gelmesini istiyorsanız inşallah bunu da yorumlarda bildirin. Devamını çekelim. Kitabı sizlerle birlikte yavaş yavaş böyle okumuş olalım inşallah. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceleriniz olsun. Rabbim dünyada ve ahirette sıhhat ve afiyet versin. Son nefese kadar, son nefes dahil imandan ayırmasın.